Evet, ne yapıyorsun?
İyi.
Evet arkadaşlar, merhaba. Çınar Efe'nin saçlarını düzeltiyorsun.
<laughs>
Çok güzel bir oyun oynayacağız. Kutuda ne çıkacak oyunu. Bakmak yok.
İnşallah makarna çıkar.
Mızıkçılık yapmak yok.
<laughs>
3 dedim mi kutuyu açıyorsunuz.
Hadi hadi.
1. Değiştirmek yok. 1, 2, 3. Aç Çınar, aç Çınar, aç. Ne çıktı? Eti puf. Eti puf.
Ben açmayayım. Çınar Efe çok üzülür ya.
Bir şey olmaz.
<laughs> Ay, oğlum üzüldü ama.
Hayır, üzülmedi.
Gerçekten mi anne?
Anne, anne ben de babam.
Paylaşırsınız babanla annem.
Hayır babama ben zaten dedim sonraki turda sana dondurma çıkar dedim.
Evet. İkinci tura geç. Ah, telefon düşüyordu. İkinci tura geçiyoruz. Evet. Çınar yerine otur. İkinci turda bakalım kutudan ne çıkacak. 3 dedim mi açılıyor.
<laughs>
Değiştirelim ya.
Değiştirmek istiyorsan annem değiştir.
Babama göre.
Değiştirecek misin babası?
Babama istiyor.
Yok, ben istemiyorum.
Baba
Ben istemiyorum.
Aa.
değiştir annem. Baban önce değiştir dedi, sonra değiştirme dedi.
Sen gidip ben al.
3 dedim mi açıyorsunuz?
Değiştirseydim ben ya.
1.
Al.
Çınar değiştirme anneciğim. 1, 2, 3.
Değiştirelim.
Aç annem.
Aa.
Babası aç babası.
Aç.
<laughs>
Avuç.
Açmayayım, tamam, boş ver.
Değiştirmeseydin. <laughs> Aç kutuyu.
Yok yok, hayır hayır hayır.
<laughs> Lan nerede küçücük havuç? Çınar. Çınar havucu da çok seviyor. Havuç çıktı babamıza. Evet. Kaçıncı tura geçiyoruz? Üçüncü tura geçiyoruz arkadaşlar.
Baba kendi hakkımı babama verdim.
Bakalım ne çıkacak? Tamam anneciğim. Üçüncü turu açıyoruz hemen. 1, 2, 3. İster değiştir ister değiştirme Çınar. Son kararın mı?
Ben kaçtım.
Evet, aç babası.
Aç.
Aç babası.
Aç hadi hadi.
Aa, <laughs>
Mıskıran çıktı bana bana elma çıktı.
Babana ne çıktı? Babana karam çıktı. Ben çok severim. Çınar Efe'ye de elma çıktı. Evet. Kaçıncı tura geçiyoruz? Bu dördüncü tur sanırım.
Hayır, üçüncü.
Üçüncü mü bu? Üçüncü tamam. Dördüncü turu hemen getiriyorum. Bakalım kutuda ne çıkacak.
Elmayı çok sevdim ben.
Evet. Üçüncü tura geçiyoruz. 1, 2, 3. Kutuları açın bakalım.
Almaca.
Ne çıktı?
Çikolata.
İkinizinki de güzel.
Meyve suyu.
Meyve suyu baba beğenmedi. Beğenmedin mi sen?
Ben beğendim.
O daha mı güzel?
Portakal suyu.
Kilo.
Tamam. Bir sonraki tura geçiyorum. Bakalım bu turda ne çıkacak? Son tur.
5 tur.
Haberiniz olsun. Evet, bu son tur çok heyecanlı.
Hadi ipucu ver. İpucu.
Sizi bir şok bekliyor. Şoka uğrayabilirsiniz, şaşırabilirsiniz.
İnşallah çok olmaz babamız.
Bakalım ne çıkacak?
Önce kim açsın? Bir tane Çınar Efe sen açmıyorsun önce.
Neden ben? Neden ben?
Çınar sakın açmıyorsun. Çınar hayır. Otur, görünmüyorsun kameradan.
Tamam, önce Çınar Efe açtı, sonra ben açayım.
Hayır. Önce sen açıyorsun.
Aç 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 ya.
Önce Çınar Efe açtı.
Önce sen aç.
Aç aç.
Ne çıktı?
Domates.
Açma Çınar. Ne çıktı?
Domates.
Açmıyorsun.
Ama domates
Babamıza domates çıkmış. Çınar iyi mi domates sence?
Bilmem.
Sana ne çıkacak tahminin?
Bu ne böyle ya?
<laughs> Ne dedim? Şaşıracaksınız.
İkimize de domates.
İkinize de domates.
Domates değil mi?
Bakalım Çınar dedim bir şey diyecek mi acaba? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Hadi altı tur yapalım.